Merhaba, Organik Zeka kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz parayı hayatımıza çekmek. Herkes parayı tezahür ettirmek, yani ortaya çıkarmak istiyor. Bize Instagram üzerinden, YouTube, e-mail üzerinden ulaşarak mesaj gönderen herkesin merak ettiği ve en çok istediği konu bu. Ailesini geçindirmek, tatil yapabilmek, herhangi bir kısıtlama olmadan, mali kaygı olmadan istediği hayatı yaşayabilmek için finansal özgürlüğü kim istemez? Para bu açıdan önemlidir. Bu tekniği sizinle paylaşacağım için çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten inanılmaz işe yarayan bir teknik. Size birazdan söyleyeceğim adımları takip ettiğiniz sürece önümüzdeki yirmi dört saat içinde paranız olacağına kesinlikle inanın. O halde başlayalım. Bu adımları tam olarak nasıl uygulayacağınızı anlamanız ve size anlattığım şekilde tam olarak anlamanız için önce biraz bilgi sahibi olmanız gerekiyor. O halde bunu hızlıca anlatalım. Evrene para hakkında hangi mesajları gönderiyorsunuz? İnsanlara para hakkında ne söylüyorsunuz? Ve parayla ilgili kendi kendinize ne konuşuyorsunuz? Bu çok önemli çünkü burada temeli atmazsanız yirmi dört saat içinde daha fazla para tezahür ettirmek için bu tekniği yapamazsınız. Örneğin aldığım mesajların çoğu, bunu karşılayamıyorum, bu çok pahalı, bunu ödemek için paraya ihtiyacım var ya da bunu yapmak için çaresizim şeklinde. O halde kullandığınız ifadelere dikkat edin. Çünkü evrene iddia ettiğiniz şey bu. Bir şeye gücün yetmiyorsa veya paraya ihtiyacın varsa, mutsuzca paraya ihtiyacın varsa, o zaman evren sana bunu yansıtmaya devam edecek. Bunu tamamen anlamalısınız. Kendi iç konuşmanızı ve başkalarıyla mali durumunuz hakkında nasıl konuştuğunuzu değiştirmelisiniz. İhtiyacım var, buna gücüm yetmiyor ya da buna benzer bir şey söylemeyi bırakmalısın. Çünkü bir nevi evren için bolluktan yoksunsun anlamına geliyor. Bu tekniği izleseniz bile eğer bunlardan herhangi birini söylerseniz, bir şeye gücünüzün yetmediğini iddia ediyorsanız veya kafanızda bir şeyi karşılayamayacağınızı düşünüyorsanız size şunu söylemek üzereyim. Size göstereceğim bu tekniği denedikten sonra hala para için çaresizseniz, kelimenin tam anlamıyla paranın size gelmesini engellemişsiniz demektir. Ve o zaman bu tekniğin işe yaramadığını iddia edeceksiniz. Para hakkında konuşma şeklinizi hemen şimdi değiştirmeniz gerektiğini anladığınız zaman yüzde yüz işe yarar. Çünkü para hakkında ne iddia ediyorsanız bu size geri yansıyacaktır. Yani artık daha fazla istiyorum, ihtiyacım var, karşılayamam cümleleri yok. Paranın gelmesi artık kolay olacak. Çekim yasasının özü benzer şeylerin birbirini çekmesidir. Bu duruma benzer olarak da çaresizlik çaresizliği çeker, ihtiyaç ihtiyacı çeker, parasızlık da parasızlığı çeker.
Hemen şimdi zihniyetinizi değiştirmenizi istiyorum. Şu andan itibaren bu tekniğe odaklanacağız ve işe yarayacak. Çünkü size söylüyorum, inandığınız takdirde yüzde yüz işe yarayacaktır. Bunu izlediğiniz an yorumlarda işe yarıyor diye yazın. Çünkü bu adımları uyguladığınız sürece işe yarayacağını biliyorum. Daha fazla istemek, ihtiyaç duymak, hiçbir şeyden yoksun olmak yok. Paraya bu kadar duygu yüklemeyi bırakın. Evrene onun size gelmesini engelleyecek herhangi bir iddiada bulunmayı bırakın. Tam şu an bu tekniğin işe yaradığına karar verin. Çünkü işe yarıyor. Düşünce artı duygu artı ilham veren eylem tezahür etmeye, yani ortaya çıkmaya eşittir. Bu kadar basit. Düşünce artı duygu artı ilham veren eylem eşittir tezahür. Her şey bir düşünceyle başlar. Hayatınıza çekmeyi düşündüğünüz her şey bir düşünceyle başladı. Bu formüle parayı eklersek düşünceniz para olur. Bu yüzden şu anda para ile ilgili hissettiğiniz duygunun ne olduğunu hızlı bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Şimdi fazla düşünmeden para denilince aklınıza ilk olarak ne geliyor? Korku mu? Eksiklik mi? Öfke mi? Banka hesabınızı kontrol etmekten korkuyor musunuz? Para ile ilgili ne hissediyorsunuz? Yani bir düşüncemiz var, bir de bu konuyla ilgili hissettiklerimiz var. Şimdi sizden biraz alışılmadık bir şey yapmanızı isteyeceğim. Bu duyguyu çok fazla umursamamanızı istiyorum. Sizden yapmanızı istediğim şey paranın çok önemli olduğu fikrini bırakmanız. Bunu su gibi düşünebilirsiniz. Su önemlidir ve sizi hayatta tutar ama bütün gün onu düşünmezsiniz ve sürekli su aramazsınız. Bu düşünmen gereken bir şey değil. Çünkü o zaten orada. Hayatınızda zaten var. Su hakkında düşünmenize gerek yok. Elbette suyu israf etmeyeceksiniz. Evet, su önemli. Seni hayatta tutuyor ama ondan kopmuş durumdasın. Çünkü ona odaklanmıyorsun. Çünkü ona ihtiyacın yok ve onu aramıyorsun. Bu yüzden bu duyguyu tarafsızlıkla ve su hakkında hissettiklerinizle değiştirmeye çalışın. Bir dakikanızı ayırıp gözlerinizi kapatın ve gözleriniz kapalıyken gökyüzünün açıldığını ve üzerinize para yağdığını hayal etmenizi istiyorum. Burada hiçbir kural yok. Nasıl görselleştirmek isterseniz öyle görselleştirin. Para gökten düşüyor ve sen tamamen onun içine gömülüyorsun. Sadece akmaya devam ediyor ve gözlerin hala kapalıyken etrafında birikmesine izin veriyorsun. Ve hala gökten düştüğünü hayal ediyorsun. Bunu ya zihninizde ya da yüksek sesle tekrarlamanızı istiyorum. Evren sihrini yap. Ben maddi bolluk almaya açığım ve hazırım.
Evren, sihrini yap. Ben maddi bolluk almaya açığım ve hazırım. Bir kez daha söyleyeceğiz. Benden hemen sonra aklınızdan veya yüksek sesle tekrarlayabilirsiniz. Evren, sihrini yap. Ben maddi bolluk almaya açığım ve hazırım. Paranın etrafınızda biriktiğini hayal edin. Evren, sihrini yap. Ben maddi bolluk almaya açığım ve hazırım. Bunu tekrarlarken herhangi bir çaresizlik hissetmenizi istemiyorum. Hissetmenizi istediğim duygu rahatlama. Paranın size doğru geldiğini ve nasıl geldiğini anlamanıza gerek olmadığının verdiği bu rahatlığı, bu hissi evrene gönderiyoruz. Tamam, şimdi gözlerinizi açın. Bu tekniğin işe yaraması için bu tür bir rahatlamayı hissetmeniz ve para düşüncesinden kopukluk hissetmeniz gerekiyor. Hala bu konuda çaresizce düşündüğünüz zaman onu bloke edeceksiniz. Onu arıyorsan onun yokluğuna odaklanmışsındır. Şu anda hissetmenizi istediğim şey rahatlama. Belki biraz heyecan. Çünkü para size gelecek ama çaresiz kalmamaya, muhtaç olmamaya, sürekli onu aramamaya dikkat etmenizi istiyorum. Tamamen teslim olmanız gerekiyor. Yapmanız gerekeni yaptınız. Zihniyetinizi değiştirdiniz. Odak noktanızı eksiklikten bolluk ve berekete doğru kaydırdınız. Para düşüncesi hakkındaki duygularınızı değiştirdiniz. Bu noktadan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Odak noktanız daha az şey yapmak, daha az aramak, daha az takıntı yapmak. Dediğim gibi parayı daha az düşünmek. Onu sizin için hayatınızda suya olan tavrınız neyse o konuma getirin. Yani sürekli aramayın ve düşünmeyin. Önümüzdeki yirmi dört saat için işiniz umursamamak, paranın size nasıl geleceğini veya miktarını kafaya takmamak olacak. Bu size bağlı değil ve bunu çözmek sizin işiniz değil. Odağınızın kaydığını hissettiğinizde ya da yirmi üç saat oldu ve henüz parayı göremedim diye düşündüğünüzde kendinizi hemen sonuçtan uzaklaştırın ve olumlamayı söyleyin. Evren, sihrini yap. Ben maddi bolluk almaya açığım ve hazırım. Bırakıp teslim olmalısınız. Bunun tezahür etmenin eğlenceli kısmı olmadığını biliyorum ama gitmesine izin verin. Günlük hayatınızın bu kadar büyük bir parçası olduğunda parayı kafaya takmamanın zor olduğunu biliyorum. Ama düşüncelerinizin ihtiyaç duymaya, istemeye veya çaresiz hissetmeye geri döndüğünü hissettiğinizde veya koşullarınızın dışında bir şey geliştiğinde açık ve almaya hazır olmalısınız. Olumlamayı tekrarlamanız ve çok fazla umursamamaya geri dönmeniz gerekiyor. Bırakın evren sihrini çalıştırsın.
Kanalımızda daha fazla Joseph Murphy ve bilinçaltının gücü paylaşımı yapmayı düşünüyoruz. Bu tarzda içerikler görmek istiyorsanız lütfen bunu yorumlarda paylaşın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamanız bizi mutlu edecektir. Organik Zeka kanalımıza abone olup bildirim ziline de tıklarsanız yeni videoları takip etmeniz çok daha kolay olacaktır. Düşünce, deneyim ve önerilerinizi aşağıda yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.